Antalya'da kaliteli ve nitelikli eğitim tabii ki Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait kreşlerden geçer. Büyükşehir Belediyesi'ne ait on beş kreşimizle Antalyalı ailelerin ve çocukların vazgeçilmezi olmaya devam ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'in talimatlarıyla on dokuz ilçemizde on beş tane kreşimizi Antalya'mıza kazandırdık. on beş kreşimiz yüz altı derslik bin dokuz yüz elli dört öğrenci kapasitesinde mevcuttur. Öğrencilerimize Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, demokratik ilkelere, insan haklarına, çocuk haklarına ve uluslararası sözleşmelere uygun olarak kreş ve gündüz bakım evlerimize okul öncesi eğitim programları ile bütünleştirilmiş değerler eğitimi programı uygulanmaktadır. Öğrencilerimize nitelikli bir eğitim vermenin gururunu yaşıyoruz.
Bundan önce özel bir kreşe gönderiyorduk çocuğumuzu. Burada daha mutlu, dolayısıyla biz de mutluyuz.
Çok iyi oldu çocuklarımız için mahallemizde güvenerek verebileceğimiz bir yer.
Dışarıda bir özel kreşe gidiyordu. Oranın fiyatları çok yüksek olduğu için burası daha uygun geldi.
Çocuklarımızı güvenle bırakabiliyoruz, mutluyuz. Öğretmenlerimiz iyi, yaklaşımları iyi. Her şeyden memnunuz.
İçim rahat, güvenerek bırakıyorum. Huzurlu bir ortamda. Öğretmenlerimiz çok güler yüzlüler. Burası doğru bir adres.